2v1.
Oğlum Doğukan. Mançeter
Heh.
Tayfun malı kendini patlattı ya.
yapacak.
Kral 2v1 alırsın, ben sana güveniyorum.
Abi bir şey diyeceğim. Ben niye bu enayi ya, hayat çok zor ya.
Aha Kayrak.
Gerçekten.
Geldi ki arabayla geliyor.
Aha. Aha.
Ah.
Bas G'yi patlasın belki olur.
Semih sana kaldı her şey.
Ananı sikeyim.
Semih.
Lan!
Aha tamam.
Lan!
Tamam tamam.
Sıçtık ya.
Ya kral ya kral.
Bir de Tayfun'a verdi.
Tayfun patlattı beni de bu arada.
Bir de Tayfun'a verdi lan ki.
Of.
Var ya tamamen zarar. Adam takım arkadaşını öldürdü.
Mal amına koyayım. Başka bir şey değil ya.
Tayfun ölüsüyle bile takımına zarar.
Öyle kanka, zaten öyle. Tayfun şu klana davet eder misin?
Klana davet etti.
Ya klan mılan çöker.
Tayfun şu klanın davetini kabul et.
Ben klan mılan
Kabul etmedi.
Kanka Tayfun klanda oğlum, bak ne oluyor biliyor musun?
çöker.
Benim adım Q'la başlıyor. Siz üçünüzünki daha üstte ya. Siz hep aynı klandayız ama alfabetik sıraya göre siz üçünüz bir yapıyor.
Bu arada bir şey soracağım. Klana katılırsa şeye gidecek gene.
Kürt Tayfun da benim.
Karakter tasarımına gidecek. Haberin olsun.
Var ya, Tayfun'la aynı takımda olmamak için klana davet ettiriyor şu an.
Hem de burada edebilir. Aha. Oynamak için.
Ben Tayfun kardeşimle aynı takımda olurum.
Ben de olurum lan.
Tayfun kardeş.
Yani üç tane salak aynı takımda olsun.
Abi bak bunda tamam mı?
Hadi bakalım.
Bunda. Kalp krizi geçiririm ben.
Aha.
Bir de gider kamyonu Tayfun'a verir. Hayatımda daha eziyet çekici bir şey olamaz. Yani domuz bağı okey yani, anladın mı?
<laughs> Bak
Bu ne?
Bana yapılan sıcak en büyük işkenceyi yapsınlar okeyim de Tayfun'un bunda bu kamyoneti kullanması çok tehlikeli olur.
Burada şey mi yapıyoruz?
bak takım değiştirilebiliyor burada.
Birini mi koruyoruz?
Kanka Tayfun kullanıyor.
Tayfun nerede ki ama?
Ananı sikeyim ya.
Eyvah.
Bunu bir şey söyleyeceğim.
Bahtımız.
Bunda takım değiştirilebiliyor.
Ben Hüseyin oyundan çıktı bile.
Ha, değiştiriliyor mu?
Evet.
Tam takım değiştiriyorum.
Tamam, sıkıntı yok. Tayfun bize gelebilir.
Tamam.
Yo yo, ben Tayfun tarafına geçeceğim. Tayfun sen şeye gitsene.
Ben Defender'a gittim ya.
Defenders'a geç.
Defender'a yo yo, siz ellemeyin.
Abi hayır hayır, Semih sen gel buraya.
Siz aynı kalın.
Semih sen gel buraya. Hayır. Gel buraya.
Tamam.
Yok yok, siz aynı kalın. Ha.
Heh.
Tayfun Defender'a geçsin, ben Runner'a geçeyim.
Tamam geçti. Sen runner'a geç. Geç runner'a.
Ha.
Ha, tamam.
Aynı takımız yani gene. Hani ben
Ha aynı aynı.
Evet bırak.
Sadece şey değiştirdik.
sıkıldınız.
Kullananı ben yaptık.
Tamam işte ben sıkıldınız diye şey dedim işte.
Heh. Oo, keşke var ya Tayfun kullansaydı, ne gülerdik burada.
Gerçi bir şey diyeceğim. Koruma daha önemli bunda aslında. Ben bir sıçış oldu
Evet.
Harbi.
orada. Neyse, Hüseyin'e güveniyorum ya.
Harbi. Tayfun'a vereceğin görev şeydi. Dümdüz araba kullan.
Senin AFK mı senin?
Aa, yo, Discord'da yok sadece.
Tamam.
Tayfun'cum E'ye basınca no stop basıyor, tamam mı? Onu kullanma ama. Amacın senin benden önce gitmek değil. Arkamızdan gelen arabaları engellemek Tayfun'cum. Beni değil amına koyayım. Beni değil. Yarrak kafalı önüme kırıyor ya. Arkadakileri engelleyeceksin.
Merhaba. En sevdiğim şey Kayra'nın hayatını karanlık.
Sen ne yapıyorsun kanka? Ya
<chuckles> Tayfun zarar veriyor.
aptal amına koyayım ya. Bak bak bak, hareketlere bak.
Siktir git Tayfun.
Yani çok, çok zevkli. Çok zevkli.
Hayır hayır Semih, orada dikkat et. Düşeceksin amına.
Ya oğlum bana vurdular.
Oğlum galiba birisi aha <laughs> şey öldü, Hüseyin öldü. Tayfun tek kaldı.
Bir şey olmaz. Gelir. Tayfun hala bana vuruyor. Geliyor kanka geliyor. Abi yok. Alt F4'ü koyacağım şimdi amına koyayım ya.
Okan gitsene be Okan.
Ya üçü nasıl gülüyor?
Ortada top gibi oynuyoruz o.
İki orospu evladı nasıl gülüyor bak. İnşallah size de denk gelir de Tayfun. Görürsünüz. Hayatımda ben bu kadar beceriksiz bir eleman görmedim. Bir adam her oyundan böyle olur ya.
Ha şöyle yatırdım seni.
Aa bak ben de seni patladım ya. Yapacak bir şey yok. Yine kurtuldum. Bizimkiler... Tayfun ne yapıyorsun kanka? Eyvallah.
<laughs> Eyvallah.
Ben bunu kaydeden
Ya, bu Tayfun buraya kadar dayandıysam elimi öpmeniz lazım. Tek başıma olmamla hiçbir farkı yoktu.
Oğlum.
Bak bir Doğukan bir şey diyeceğim.
Oğlum sana bir şey mi? Tayfun galiba.
Bir dün size benim oynadığım şekle vuruyorum. En azından bir boka yarıyorum. Tırı ittiriyorum arkadan. Bir de buna bak.
Evet.